Merhaba sevgili arkadaşlarım. Her çarşamba ve perşembe olduğu gibi yeni bir taş videosuyla karşınızdayım. Kısa videolarımı zaten kanala abone olanlar ve bildirimlerini açanlar sıklıkla görüyorlar. Haftada birkaç gün size taşlarla alakalı bir takım videolar paylaşıyorum. Bugünkü doğal taşımız rodonit taşı. Şimdi bu taşı anlatmadan önce size görselini bir göstermek istiyorum. Böyle pembe, kırmızımsı ve pembemsi renklerde olur. Brezilya, Meksika, İspanya, Rusya, İsviçre gibi yerlerde, İsveç gibi yerlerde kolaylıkla bulunabilir. Arkadaşlarım, rodonit taşı yin ve yang enerjisini, eril ve dişil enerjiyi dengeleyebilen bir taştır. Sevgi dolu bir taştır. Fakat bu sevgi dolu taşın en güzel özelliği bir başkasına duyulan sevgi şeklinde değildir. Yani bu bir aşk taşı değildir. Ama rodonit insanın öfkesini sevgiye çevirebilen, bir sorunun iki farklı yüzünü görebilme, yani birden fazla bakış açısı verebilme özelliği taşıyan, minerallere ve frekanslara sahip çok güzel bir taştır. Aksesuar olarak genelde kolye ya da bileklik olarak kullanabilirsiniz. Ben ağırlıklı olarak kolye tercih ediyorum. Ama bileklik formu da gerçekten çok hoş duruyor ve enerjisel olarak bir kayıp içerisinde olmuyorsunuz. O yüzden ikisini de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rodonit taşını diğer bütün taşların orijinalini ve kalitelisini bulabileceğiniz gibi giyuchu.com'dan yahut Trendyol'daki Giyuchu mağazamızdan kolaylıkla ve rahatlıkla temin edebilirsiniz. Eğer buralarda arayıp da bulamadığınız ya da stoğu tükenen bir ürün olursa lütfen giyuchu.com'da bulunan WhatsApp hattından yazın, gerekli işlem sağlanır. Trendyol mesajlarınızdan özel içerikli ya da talepli sorular sorduğunuzda platformun koyduğu kanunlar gereği size cevap veremiyoruz. Çünkü yasak. Bunun da alt not olarak söylemiş, belirtmiş olayım. Şimdi bu rodonit taşı sevgiyi ve dengeyi besleyen bir taş. Burada uyarı yapmak istediğim, duyuru yapmak istediğim bu taşla alakalı şöyle bir şey var. Eğer hayatınızda affedemediğiniz bir süreç varsa bu kendiniz de olabilirsiniz yahut karşı tarafta olabilir. Öfkenizi yenemiyorsanız, hala o kişinin adı geçtiğinde hiddetleniyorsanız lütfen rodonit taşının bu yüksek frekans enerjisinden yararlanmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu taş tam olarak az önce belirttiğim sıkıntıları ya da bitmek bilmeyen öfke nöbetlerini yaşayanlar için biçilmiş bir kaftandır. Rodonit taşını lal taşıyla beraber, pembe kuvarsla beraber rahatlıkla kullanabilirsiniz. Taşlarımızın daha iyi etki edebilmesi için eterik bedeninizin, auranızın temiz olması lazım enerjisel olarak da. Üzerinizdeki negatifler ve nazarlardan arınmak için size daha önce kısa videosunu çekmiştim. Lütfen tuz sabunu kullanın. Bu uygun fiyatlı bir üründür. Uzun ömürlü, uzun vade kullanılabilecek bir üründür. Sizden rica ediyorum, en azından benim gibi enerji ve doğal taşa, Bu sistemlere gönül veren biriyseniz lütfen bu banyonuzdan eksik olmasın. En güzel yardımcınız olacak. Bedeni temizleyeceksiniz ki giydiğiniz temiz kıyafetler bir işe yarasın. Ama aksi durumda beden kirliyse ve temiz kıyafet giyerseniz nasıl bir hükmü yoksa, aynı şey enerjiniz temiz değilse, belli bir sıklıkta arındıramıyorsanız kendinizi, doğal taşlar ve diğer alacağınız semboller, rakamlar, kokular ve frekanslar için de geçerlidir. Rodonit taşının fiziki olarak böcek ısırmalarına karşı hafifletici bir etkisi olduğu rivayet edilir. İçerisinde bulunan minerallerden, şimdi ben bu rivayet kelimesini bilerek kullanıyorum çünkü resmi kurumlar tarafından size bu işe yarar dememiz mümkün olmadığı için size araştırmanızı rica ediyorum. İşte kanalımda anlatıyorum. İçerisindeki minerallerden kaynaklı. Çünkü bunların hepsi topraktaki bileşenler. Hiçbiri gökten zembille inmediler. Bunu unutmayarak, tıbbi tedavi yerine geçmediğini unutmayarak ama bunların da doğada kendi kendine oluştuğunun bilincinde olarak lütfen bu taşlardan yararlanın. Çünkü bu rodonit taşı az önce söylediğim gibi bakın dengeyi sağlar. İçerideki yin yang enerjisini dengeler. Sevgiyi kontrol altına alır, öfkeyi sevgiye dönüştürür. Empati yeteneğinizi geliştirir. Bu anlamda çok sempatik, çok güzel bir taştır. Şu anda size çok sayamadığım birkaç özelliği daha var fiziki olarak, fiziki bedene sirayet eden. Çok hafif olarak böcek sokmalarını belirttim. Özellikle böyle hani kamp alanlarında işte yazın böyle tatlı parfümler sıkıyorsunuz falan. Bu anlamda da mesela bir rodonitinizin olması bileğinizde çok hoş olacaktır. Son bir duyuru daha yapmak istiyorum. Havalar çok ısındı biliyorsunuz. Özellikle bazı bölgelerde daha da fazla bu. Sokak hayvanlarımız için bir kap su. Yani bir kap su, bir kap yemek. Bu yediğiniz bir şeyin onların yiyebileceği şekilde yağsız ve tuzsuz olmak kaydıyla yemeğinizden artan bir şey olabilir. Çok uygun fiyatlı küçük böyle mamalar var. Onlardan olabilir. Ama su çok önemli. Lütfen bu sıcaklarda su çok önemli. Bize emanet edilen şeyleri biz de mümkün mertebe korumak ve özen göstermek zorundayız. Şimdi bazı şeylerin diyorum ya neden diye soruyorsunuz. Yani işte astrolog çok güzel bir şey söyledi. Bu ay açım harikaymış. Bu taşları kullandım. En yüksek kalitelisini aldım. Neden etki göremiyorum diyorsunuz ya. Arkadaşlarım ne olursunuz yani ben şimdi bunları size anlatıyorum ama kimin vicdanlı kimin vicdansız olduğunu, kimin hak yediğini kimin hak yemediğini, kimin kalp kırıp kırmadığını bilemem. Bunlar varken ne verirsek verelim ya da gökyüzü ne kadar sizi destekleyecek bir konumda olursa olsun bu blokajlara takılırsa size asla ulaşamaz. Yani siz sizden zayıfı düşünüp hareket edeceksiniz ki sizden güçlüsü de size o şekilde hareket göstersin, o şekilde destek olsun. Ne olur bir kap su koymayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum bu haftada burada olduğunuz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.